Herkese merhaba. Ee, biz yeni evimize yerleştik.
Yukarısı Çatalca Belediyesi.
Şimdi e, buraları keşfetmek için çıktık. Nerede ne var onu öğrenmeye çalışıyoruz. E, valla
Saç tasarımcı Bülent Kadir saç tasarım.
saç tasarım. Heh. Kuaför <laughs> buldum.
Hayat sana güzel.
Hayat bana güzel gerçekten. Şoktayım şu anda. Şoka girdim. Çünkü bu kadar ben beklemiyordum. Ee, bizim kaldığımız, yani bizim evimizin olduğu e, site tamamen ormanın içinde, ovanın içinde.
Kolay gelsin.
Ee, zaten bol bol çekim yapacağım.
Kırtasiye
Göreceksiniz. E, iki kilometre ilerimizde şehir merkezi varmış. Burada yok yok. Ee, yani bildiğiniz bayağı cadde gibi, Bağdat Caddesi gibi, Bahariye Caddesi gibi. Çok şaşırdım o yüzden. Hiç beklemiyordum. Ee, şimdilik buralardayız. Çok güzel bir e, çay bahçesi gördük yeşillikler içinde. Birazdan orada oturup e, çay kahve içeceğiz. Kırtasiye hayatım.
Ha, gördüm. Sen ama kapat. Onları kapat.
Birazdan gelirim.
Tamam. Kırtasiye kapalı. Başka kırtasiye var mı? Tamam.
Şimdi buralar arka sokakları. Ee, bu arada burası Çatalca. Onu da söyleyeyim. Ee, aa bücürük var.
Hı, gir.
Çok sevindim.
Sen bir jüriye gir. Geliyorum yanına.
Ay hadi tamam. Ay maskemi çıkarayım. Birazdan görüşürüz. Evet, tekrar çarşının içine döndük. Bücürüğü gezdim. Çok güzel bebek kıyafetleri vardı. Ama ben hala ne alacağımı <laughs> karar veremediğim için hiçbir şey almadan çıktım. İçeride çekim yapamadım. Ee, vallahi bebek kıyafetlerini görünce aklıma gelmedi. Bakın burada gratis var. Burası neymiş akşam, okul mu?
Bilmiyorum.
Anaokulu, Çatalca İlköğretim Okulu.
Ferhat'la.
Ferhat Paşa. Çatalca değil. Dişçi varmış. Instagram'da bir kuaförü takip ediyordum. Gerçekten işlemleri çok başarılıydı. Çok beğeniyordum. Ee, tesadüfen öyle sponsor reklamda karşıma çıkmıştı. Ve şimdi onu gördüm. Çok mutlu oldum. Yeri de bayağı yakınmış. Ee, güneş geldikten sonra senede bir yaptırdığım röflemi tazeleyeceğim.
Doktora işte şey söylemiş. Demiş ben hani doktora ne demiş biliyor musun?
Bizim alacağımız bir şey var mı?
Yok. Arabaya doğru gidiyoruz. Köpeğe dikkat edin.
Araba bu tarafta mı? Biz buradan mı geldik?
Sağa, sağa döneceğiz.
Ha. Aman köpek. Çeşme varmış burada bak.
He. İçiliyor herhalde suyu. Bir içelim.
Buradan gidiyoruz değil mi? Ha, köpek fırladı orada. Ortaokul çeşmesi.
Bu iske suyu mu? Kaynak suyu mu?
Eski suymuş, içiliyormuş. Burası Atatürk Caddesi'ymiş. Buradan mı bebeğim, gel.
Evet.
Ne kadar çok köpek var. Çok köpek var. Ben de sokak köpeklerinden biraz korkuyorum. Ay çok güzel havası. Kızla sohbet ettik, diyor ki buranın diyor havası diyor çok güzeldir. Oksijeni çok güzeldir diyor. Çok güzel uyur, çok güzel uyanırsınız diyor. Vallahi çok doğru söylüyor. on beş gün oldu biz buraya taşınalı. Ben her sabah sekizde gözlerimi açıyorum. Evlere bakın. <laughs> Burada taksiler böyle kırmızı, değişik.
Çünkü taşra taksisi.
Öyle mi?
T plakalı değildir. M plakalıdır onun.
Ha. Şimdi çok güzel bir çay bahçesi keşfettik. Yeşillikler arasında. Oraya gidiyoruz. Postanemiz de var. Başato'ymuş orası. Rentekar bile var. <laughs> Ben burayı çok farklı hayal etmiştim. Çünkü bizim e, evlerin olduğu yer biraz önce de söylediğim gibi tamamen ovanın içinde, ormanın içinde ve böyle e, hiç hani bakkal, çakal, kasap bilmem ne yok yani. Direkt böyle ormanın içinden doğru siteye giriyorsunuz. Ben o yüzden şehir merkezinin bu kadar yakınımızda olduğunu düşünmemiştim. Görünce çok şaşırdım. Akbank. Şok. Karşıya geçelim mi? Orası daha gölge. Çok sıcak.
Çok güzel bir çay bahçesi keşfettik. <laughs> Sevgilim yoruldu sıcakta. Böyle yeşillikler içinde. Bir de Keloğlan'ın müziği çalıyor. O da çok hoşuma gitti. Şöyle aile çay bahçesi. Şurada da çocuk parkı var. Şurada. Ay sinekler. İleride kızımla da gelebiliriz buraya. Nasıl huzurluyum şu anda size <laughs> anlatamam yani. Tam böyle keyfime <laughs> göre bir yer keşfettim. Çocuk parkı da var dediğim gibi. Ben güneşi alır alır gelirim buraya. Gerçekten ben burada böyle bir yer beklemiyordum ya. Beklemiyordum yani. Ben ormanın içinde yaşayacağım diye <laughs> düşünüyordum. Şok oldum ya. Aa, beni görmeliydiniz. Şehir merkezine indik. Aa kasap var. Aa Akbank var. Aa Enpara var <laughs> burada. Aa çay bahçesi var. Aa fırın bile var. Aynen bu halde oldum. O kadar komiktim ki Yıldırım bana şey diyor. Sen ne bekliyordun? <laughs> Sen buraları ne zannediyordun? Yani ne bileyim ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani bir tane bakkal bulursam öpeyim başıma koyayım falan diyordum yani o derece. Ne bileyim ben öyle bir şey bekliyorum. Köy gibi bir yer bekliyordum burayı.
Malum bir yere gidersek bile orada A yüz bir bile varmış. Baksana ufacık. Yani artık öyle bir şey kalmadı.
Evet evet kesinlikle. Doğru. Artık köy diye bir şey kalmadı. Her yer şehirleşti. O yüzden çok huzurluyum. Şimdi biz dinleniyoruz. Burada çok güzel bir yer bulduk. Buz gibi sodalarımızı içiyoruz. Ee, ilerleyen saatlerde yine gelirim ben. Şimdilik bu kadar. Bay bay.